Kök 2 irrasyoneldir. İspatlayınız. Bu tarz sorularda öncelikle kök 2 sayısını bir rasyonel ifade olarak düşünmemiz gerek. Eğer kök 2 sayısı bir rasyonel ifade olabileceğini düşünüyorsak demek ki a bölü b şeklinde yazılabilir. Rasyonel ifadelerde şöyle bir tanımlama var. A bölü b şeklinde yazılabilen, aralarında asal olan ve b'nin sıfırdan farklı olduğu sayı grubuna rasyonel sayılar denir. Kök 2 eşittir a bölü b ise biz bu ifadenin her iki tarafının karesini alırsak 2 eşittir a kare bölü b kare olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2 çarpı b kare eşittir a kare yazılabilir. 2b kare çift anlamı vardır. Çünkü 2'nin bulunduğu her çarpımda çift ifadeler gelir. Demek ki 2 çarpı b kare çift ise a kare de çift, yani a'nın da çift olduğu söylenebilir. Eğer 2 eşittir a kare bölü b kare şeklinde yazabildiğimiz bu ifadede a kare çift ise çiftin b kareye bölümü 2 sayısını vermiş, yani çift sayısını vermiş. Demek ki çifti bir sayıya bölüyoruz, çifti veriyor. Yani çifti sadece çifte bölersen çifti verir. Demek ki b kare de çift, yani b'nin de çift olduğu söylenebilir. Biz başta kök 2'nin a bölü b şeklinde yazılabildiğini söylemiştik. Yani kök 2 eşittir a bölü b. A'nın çift olduğunu ve b'nin de çift olduğunu söyledik. Çift bölü çift. Bu işte rasyonel sayılardaki tanıma uymaz. Çünkü rasyonel sayılarda a bölü b şeklinde yazılabilen ve a ile b'nin aralarında asal olan sayı grubuna rasyonel sayılar deniliyor. Bir de b'nin sıfırdan farklı olduğu durumlarda. Bu her iki ifadede çift ve çift olduğu için en az ihtimalle değil de her zaman bunlarda iki çarpanı vardır. Yani burada aralarındaki asallık ilişkisi bozulur. Demek ki a bölü b'yi bir rasyonel ifade olarak alamayız. Sonuç olarak kök 2 sayısı rasyonel değil, irrasyoneldir söylenebilir.